Tek bir malzeme 5 gün üst üste göz altına kullanıldığında göz altındaki morluklar, solgun görüntü, kırışıklıklar, ince çizgiler onlar bir güzel gidiyor. Bir de harika bir göz altı kırışıklık ve morluk giderici krem paylaşacağım. Tek bir malzeme dedim ya, işte geldi. O da karbonat. Sadece karbonatla 5 gün düzenli olarak göz altlarımıza yapacağımız bu pratik metotla oradaki morluk, solgun görüntü gidecek. Bir tane pamuk pet aldım. Üzerine bir çay kaşığı dolusu da karbonat dökeceğim. Dilerseniz karbonat ve suyu karıştırıp macun haline getirdikten sonra da göz altınıza uygulama yapabilirsiniz. Ben böyle daha pratik buluyorum uygulamayı. Daha kolay oluyor bu metotla. O yüzden bir tane pamuk bedi alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı dolusu karbonat döktüm. Sonra karbonat biraz çözülene kadar su ilavesi yapıyorum. Ne kadar? Yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı, çok fazla değil arkadaşlar. Böyle macun kıvamına gelecek karbonat ve suyu birleştiriyorum. Karbonat suyla birleştiği zaman ortaya oksijen çıkartıyor arkadaşlar. İşte o gözaltımız nefes alacak, temizlenecek, antibakteriyel özelliğiyle oradaki kirli doku gidecek, cildimiz ferahlayacak. Aynı zamanda karbonat cilt rengimizi açmada, kötü kokuyu gidermede, mikroplarla mücadelede çok etkili bir ürün. Şöyle tek başına mucizeler yaratan çok doğal, ekonomik, çok işe yarar bir ürün. Üzerine biraz daha karbonat ilavesi yaptım. Şöyle pamuk pedimi ikiye katladım. Bakın iyice yapıştırıyorum. Karbonat ve su bir güzel birbirine geçsin. Ortadan ikiye kestim. Tamam. Göz altlarıma yerleştirmek için pamuk petlerim hazır. Dedim ya, metot çok basit, etki çok fazla. Şimdi bunu göz altlarımıza bu şekilde yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle kan akışını da hızlandıracağız. Oraları biraz şöyle tıpışlayalım. Çok bastırmayacağız çünkü karbonat pütürlü dokuda cildimizi tahriş etmeyeceğiz. Bu tarifte ovma, peeling yapmıyoruz çünkü göz altlarımıza uygulayacağız. Bunu tüm yüzünüz için kullanabilirsiniz. Elleriniz, ayaklarınız, koltuk altınız için kullanabilirsiniz. Oralarda biraz daha peeling etkisini elde etmek için bastırabilirsiniz ama göz altlarımız daha ince dokuda olduğu için bakın pamuk petlerimi sadece oraya yerleştiriyorum. Bunu 5 gün üst üste sadece 10 dakika bekleterek bu şekilde yapıyorum. Göz altlarıma yerleştirdim bakın.
Kendinize bir 10 dakika verin. Böyle göz altlarınızı tıpışlayın. Soğuk soğuk yaparsanız etki çok daha güzel olacaktır. 10 dakika sonra yüzümüzü bir güzel yıkıyoruz. Önce şu pamuk petlerini bir çıkartalım. Bakın altta karbonat biraz kaldı. Çok bastırmadan nazikçe fazlasını alıyorum. Bakın ovalamadan nazik bir şekilde bunu çıkartıyorum. 5 gün boyunca bu pratik tarifi yapmaya devam ediyorum. Şimdi göz altlarım temizlendi. Gözaltı morluk ve kırışıklık için şahane kremimiz geliyor. Bu sefer de tamam, karbonat pamuk petlerle göz altlarımızdaki morlukları giderdik. Okey, ama şimdi de çok güzel bir krem vereceğim size. Bu kremi sürekli kullanabilirsiniz. İnanılmaz etkili. Sadece gözaltı için değil, tüm cilt için de kullanılabilir. Ama göz altına anında sonuç istiyorsanız aloe vera jelden bir tatlı kaşığı dolusu alın. Üzerine üzüm çekirdeği yağı, E vitamini, C vitamini, fenoller ve tanen antioksidan barındıran üzüm çekirdeği yağı serbest radikallere karşı çok güzel savaşıyor. Derideki kuruluğu gideriyor. Cildiniz resmen neme doyuyor. Çok güzel nem veriyor. Göz altındaki kırışıklıklar, morluklar için üzüm çekirdeği yağı şahane ürünlerden bir tanesi. Yarım çay kaşığı üzüm çekirdeği yağını bir tatlı kaşığı dolusu aloe vera jelle birleştirdim. Bakın karıştırır karıştırmaz ne kadar güzel bir krem formunu aldım. Buna bir ürün daha ekleyeceğim. O da kayısı çekirdeği yağı. Bu yağ kırışıklıkları ve morlukları göz altındaki gidermek için harika bir ürün. Göz altınızda eğer demir eksikliğiniz varsa veya çok yoruluyorsanız veya çok uzun süre bilgisayar, telefon kullanıyorsanız, az uyuyorsanız, stresli bir dönemdeyseniz göz altlarınızda morluklar, renk dengesizlikleri oluşabilir. Değerlerinizi ölçtürebilirsiniz ve ihtiyaç varsa böyle güzel bir kremi yapıp o göz altındaki morlukları giderebilirsiniz. Kayısı çekirdeği yağı ve üzüm çekirdeği yağı aloe vera ile birleşiyor. Bakın o kadar etkili ve o kadar az malzemeyle şahane bir krem elde etmiş oluyorsunuz. Bu kadar basit. Bu üç ürün birleştiğinde harika bir krem ortaya çıkıyor. Ölçüleri arttırabilirsiniz. Biz sadece gözaltı için yaptık bu sefer tarifi. O yüzden şöyle iki tane küçük krem kabını dolduracak kadar ürün elde ettim. Ama diyorum ya, siz aloe vera jelini bir tatlı kaşığı değil iki tatlı kaşığı ölçüsünde yapar. Üzüm çekirdeği ve kayısı çekirdeği yağını yarım çay kaşığı değil bir çay kaşığı ölçüsünde koyarsanız iki katı ürün elde etmiş olursunuz. Tüm cildinize çatlak, selülit, kırışıklık, sarkma hepsine kullanabilirsiniz. Ama biz bugün ne yaptık özellikle? Göz altımızdaki morluk ve kırışıklık gitsin, cildimiz elastikiyet kazansın, güçlensin, yaşlılık belirtileri gitsin istedik. O yüzden sadece göz altımıza yetecek kadar krem yaptık.
Ve çok güzel emiliyor. Bu tarif, bu krem emilimi çok yüksek olan çok güzel bir krem. Bakın ellerime uyguluyorum. Şimdi biz bunu göz altımıza süreceğiz ya, oraya böyle çok bastırarak, çok sert hareketlerle uygulamayın kremimizi. Şöyle birkaç tane damla kremden alın, göz altlarınıza tıpış tıpış sürün. Şimdi biz göz altımıza karbonat pamuk petlerini yapmıştık. 10 dakika bekledikten sonra yıkamıştık. Cildimiz hafif nemli. O suyunu aldım. Sonrasında kremden birkaç damla alıyorum. Bakın parmaklarımla nazikçe kremden göz altlarıma sürüyorum. Tüm yüzünüze kullanabilirsiniz ama özellikle göz altına en etkili ürünleri birleştirip böyle çok güzel bir kırışıklık ve morluk giderici krem yaptık. Ha derseniz ki benim alnımda çok kırışıklık var, cildim kurudu. Kesinlikle oralara da bolca kullanabilirsiniz. Her akşam yatmadan önce temiz cildinize bu kremden sürün arkadaşlar. Kısa sürede etkisini göreceksiniz ve eminim bittikçe tekrardan tekrardan yapma isteğini duyacağınız bir krem. Ben dudaklarıma da sürüyorum. Onları da çok iyi geliyor. Çok güzel nemlendiriyor. Çünkü kullandığımız ürünlerde yüksek oranda E vitamini var. Bu da dudaklarınızın nemlenmesini çok güzel sağlayacaktır. İki tarif yaptık. Birisi karbonatla hazırladığımız pamuk petleri. Diğeri de o şahane gözaltı kırışıklık ve morluk giderici krem. Umarım böyle bir probleminiz yoktur ama varsa kullanın, yoksa da olmasını engellemek adına öncesinde kullanın. Hobifun YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimler açın. Buraya birkaç video daha ekliyorum. İzlemediyseniz onları da izleyin. Denerseniz tarifleri, elde ettiğiniz sonuçları bizlerle paylaşın. Bay bay.